Merhaba sevgili izleyiciler. Hadid suresi 8. bölüme okumamıza devam ediyoruz. 16. Ayetin tefsiri. İniş zamanı ve sebebiyle ilgili rivayetler birbiriyle uyumlu olmadığı için ayetin daha çok bunlarla irtibat kurulmaksızın yorumlanması tercih edilmektedir. Bir yoruma göre bu iman etmiş görünen münafıklar hakkında inmiş olmalıdır. Bu görüşü ileri sürenler muhtemelen müminin kalbinin huşusuz olamayacağını ve Allah Teala'nın böyle bir sözü ancak gerçek manada mümin olmayanlar hakkında söylemiş olabileceğini düşünmektedirler. Fakat yaygın kanaat ayetin müminler hakkında olduğu yönündedir. Bu istikametteki yorumları da şöyle özetlemek mümkündür. A. Müminlerden bir grup bazı konularda mümine yaraşır bir duyarlılık içinde davranmamış ve bu sebeple uyarılmış olabilir. B. Bazı müminler iman şuuruyla hareket etme hususunda büyük mesafe kat etmişken zamanla bu özelliklerinde zayıflama görülmesi üzerine eski hallerine dönmeleri özendirilmiş olabilir. C. Ayetlerin ilk muhatapları olan sahabiler iyi birer Müslüman olma ve imanın sıcaklığını kalbinin derinliklerinde hissetme konusunda geriledikleri için kınanmış olmayıp, onlara kemale doğru ilerlerken daha üstün bir mertebeye yaklaştıkları hatırlatılmış ve kendilerini bu seviyeye hazırlamaları için teşvikte bulunulmuş olabilir. Nitekim ayetin devamında iman neşesi ve heyecanını kazanmanın yanı sıra onu korumanın ve sönmesini önlemenin de çok önemli olması dolayısıyla bir kısım ehli kitabın yaşadığı olumsuz tecrübeye dikkat çekilmektedir. Mealde Allah'ı anma manası verilen kısım Allah'ın Kur'an'daki öğütleri, Allah'ın onlara yaptığı uyarılar gibi manalarla da açıklanmıştır. İnen gerçek diye çevrilen kısım genellikle Kur'an-ı Kerim şeklinde anlaşılmıştır. Her ikisiyle Kur'an-ı Kerim'in kastedildiği görüşü de bulunmaktadır ki buna göre burada Kur'an'ın önemine yapılmış bir vurgu söz konusudur. Mealde ehli kitapla ilgili kısım bazı müfessirlerin kanaatine uygun olarak ve onlara şunu bildir anlamındaki bir mana takdir edilerek tercüme edilmiştir. Çoğu müfessir ise bunu ayetin başındaki ifadeye şu şekilde bağlamıştır. İman edenlerin Allah'ı ve inanan Ve inen gerçeği anmaktan dolayı kalplerinin heyecanla ürpermelerinin ve daha önce kendilerine kitap verilmiş, üzerlerinden uzun zaman geçip kalpleri katılaşmış kimseler gibi olmamalarının zamanı gelmedi mi? Bu ifadede uzun zaman geçmesiyle kalplerinin katılaşması arasında şöyle bağlar kurulmuştur. 1. Peygamberleriyle kendi aralarındaki süre uzadı. 2. Dünyaya düşkünlük gösterdiler. Allah'ın buyruklarından yüz çevirdiler. 3. Sonu gelmez hülyalar peşine düştüler. 4. Daha önceki peygamberler ile Hazreti Muhammed arasındaki süre uzadı. Böylece kalpleri katılaştı. 17. ayetin tefsiri. Kur'an'da değişik vesilelerle değinilen cansız hale gelmesini takiben toprağa yeniden hayat verilmesi örneğine kalp diriliğinin birey ve toplum olarak insanın hayatiyet ölçüsü olduğuna dikkat çekilmesinden sonra yer verilmesi oldukça manidardır. Böyle bir bağlamda yakın planda gözlemlenebilen bir realite kanıt gösterilerek Allah Teala'nın ölüye bile can verme kudretinin hatırlatılması şöyle bir mesaj içermektedir. Bazı sebeplerle kalplerin kararmış, yüreklerin katılaşmış ve imanın küllenmiş olmasından ötürü ümit kesilmemelidir. Zira Allah insanı hem birey hem de toplum düzeyinde kendisini yenileyebilecek bir varlık olarak yaratmıştır. Yeter ki o zihnini kendisine gösterilen deliller üzerinde düşünmeye, gönlünü de bunlardan çıkacak sonuçları kabullenmeye açık tutsun. Gaflet bataklığında kaybolup gitmek üzereyken küçücük bir dikenin batmasını bile vesile edinip silkidebilsin. İnsan olma sorumluluğunun ve yüce yaratıcısı karşısındaki konumunun bilinci içinde kalbinde bir ürperti duyabilsin. Evet sevgili izleyiciler, 8. bölümümüzü tamamladık. 9. bölüme kadar hoşça kalın.